En çok merak edilen soru aşılar. E, malum aşılar gelecek artık haberleri var. Ne işte aralığın ortasında bir milyon aşı gelecek Türkiye'ye. Ama şimdi şöyle bir ikilem var. Bir Çin aşısı gelecek, devlet eliyle ücretsiz yapılacak Türkiye'de. E, bir işte BioNTech'in yaptığı aşı var, onu ücretle insanlar yaptırabilecek. Bu arada peşi sıra başka aşılar da var aslında son aşamaya gelmiş olan. Şimdi biz hangi aşıyı neye göre seçeceğiz? Siz bu aşı çalışmalarıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Valla çok aşı çalışması var. Bildiğim kadarıyla iki yüzden fazla. Ve bunların üç tanesi en azından şimdilik onay almaya yaklaşmış gözüküyorlar. Türkiye'de de e, var aşı çalışmaları biliyorsunuz. İnsanlar medyada her gün bunları e, duyuyorlar. Ondan fazla benim bildiğim kadarıyla. Bunların bazısı da bayağı e, faz bir ve faz ikiye geçip faz üçe e, yaklaşmış e, veya uygulamaya geçmiş olan çalışmalar. Birçok ülkenin çalışması var. İşte Çin'in var, Rusya'nın var, işte Amerika'daki şirketlerin var, işte Oxford'un var vesaire. Alman ya da Türklerin ortak olduğu bir şirketin aşısı var. Çok aşısı var. Şimdi elimizde henüz bu aşılarla ilgili bilgiler tamamen bunları yapanların şirket veya üniversitesi onların açıklamaları şeklinde. Aşılarla ilgili şu anda konuşuyorum bugün için. Hakemli bir dergide yayınlanmış bir makale yok. Dolayısıyla bunun bilim dünyasında tartışılıyor olması da tamamen şirketlerin verdiği bilgilere göre yapılıyor. Onların verdiği bilgilere güvenecek olursak tabii ki güvenmek durumundayız. Başka elimizden gelen bir şey yok kendimiz aşı yapmadığımıza göre. E, oldukça etkili diye ifade ediliyor. yüzde doksan beşe varan etkililik oranları bildiriliyor. Fakat tabii burada e, şunlara dikkat etmek lazım. Bir aşı geliştirmek için gereken ortalama süre on sene. Bu salgın başlayalı e, hadi bir sene oldu diyelim. Yani bir sene içinde demek ki bu aşı geliştirmek için bir takım aşamalar hızlandırılmış olmasının e, bir takım riskleri olabileceğini mutlaka düşünmek lazım. Öyle olmasaydı bu sene bugüne kadar niye biz aşı geliştirmek için on sene bekliyorduk, değil mi? Çünkü bunlarla ilgili e, bir takım yan etkiler olabilir. Bunlar kısa dönemde, hani bir hafta içinde e, anlaşılmaz. Bir hafta içinde ne anlaşılır? İşte yapılan yerde ağrı oluyor mu, şişme oluyor mu, kızarma oluyor mu, ne bileyim o kişide ateş oluyor mu, halsizlik oluyor mu veya bir alerjik reaksiyon veya bir anafilaksi oluyor mu, bunları görebiliriz ama uzun vadede aylarla, özellikle yıllarla ifade edilecek sürelerde bir olumsuzluğu var mı diye bunu ciddi şekilde, e, kapsamlı bir şekilde değerlendirilmesi lazım. Bu aşılarla ilgili böyle bir değerlendirme, aşılar zaten şurada üç beş aylık bir geçmiş olduğuna göre olması zaten mümkün değil. Yine bu aşıların bulaştırıcılığı azaltıp azaltmayacağı konusunda da elimizde hiçbir veri yok. Çünkü aşı yapılan kişi kendini korumuş oluyor. Antikorlar meydana geliyor onda.
Bu tabii ki semptom süresinin kısalması e, o kişinin bulaştırıcılığını azaltır. E, mantık olarak bu yaklaşım doğrudur ama bunun ne ölçüde pratikte bir önemi var bunu bilmiyoruz. Yine bu e, faz üç çalışmasında ağır hastalar, yani bu virüslerden özellikle ağır hastalık geçirecek ve ölüm ihtimali yüksek olanlar yok. Yani yaşlılar, işte ağır koah, ağır diyabet, kanser hastaları, immün yetersizliği olanlar yok. Aşılar bunlarda ne ölçüde etkili olacak? Bunları da bilmiyoruz. E dediğim gibi esas önemlisi de bilim dünyasına sunulmuş, herkesin alıp okuyabileceği bilimsel bir dergide yayınlanmış bir e, makalede elimizde yok. Ve bu henüz böyle makale olmadığına göre tartışılmış olması da mümkün değil. Herkes oturduğu yerden şirketlerin veya işte e, aşı üreten kuruluşların verdiği bilgiler üzerinden değerlendirmelerde bulunuyor. Hangi aşı daha iyi? Çin aşısı mı, Rus aşısı mı? E şimdi Çinli'ye sorsan Rus aşısını yaptırmaz katiyen. Rus'a sorsan Çin'inkini yaptırmaz, öteki Amerika'nınkini yaptırmaz, öteki bunu yaptırmaz, değil mi? İşte en kötü tarafı da bence bu. Şimdi bakın bilim maalesef e, bağımsız bir bilim olmaktan çıktı. Bunu kabul etmek zorundayız. Yani bunda tartışılacak bir şey yok. E, bilim bağımsız olması gerekirken tamamen ticarete ve siyasete bulaştı. Zaten görüyoruz açıklamaları işte Rusya'nın başkanı, Amerika'nın şimdi yolcu olan başkanı yapıyordu, değil mi? Aşı açıklamaları yapanlar ticari kuruluşlar, şirket.
Hı.
Adamın şirket adam ne diye kuruyor? Daha çok ürün satayım, daha çok para kazanayım diye. Gayet doğru, adama diyecek hiçbir şeyimiz yok. Yani adam e, insan sağlığı için tabii ki bunları üretiyor ama onun esas amacı, hedefi nedir? Ben diyor bu sene işte bir milyon doz şu ilaçtan satsam, satmam gerekir. on milyon doz kutu şundan satmam gerekir diye projesi bu şekilde. Ee, onun için böyle bilimin siyasete ve ticarete bu kadar bulaşmış olması da son derece rahatsız edici bir şey ve insanların işte bakın e, İlkay Hanım, eskiden insanlar, biz çocukken hatırladığım aşı var dediği zaman annemiz babamız bizi tutardı elimizden aşılanmaya okullara götürürdü. Biz de sevinirdik çünkü o gün tatil olurdu okul. Çocukluk diye, <laughs> değil mi? Ee, biraz kolumuz kolumuz ağrırdı, iğneden bağırırdık, çağırırdık ama bir gün tatil e, yani fena bir şey değil. Demek ki çocukken öyleymiş. E şimdi e, bütün dünyada, yani sırf bize mahsus bir şey de değil bu. E, tıbba karşı, ilaçlara karşı, aşılara karşı bir güvensizlik var, bir soru işareti var ve bu e, işin çok ticari olmuş olması rahatsız edici. Yani bu özel hastaneler olsun. E, ben özel hastanelere falan karşı değilim ama bunlar maalesef e, ticari bir amaçla çalıştığı için doğrusu e, rahatsız edici bir şeye geldi. O tetkik yapılsın mı yapılmasın mı? Valla ben bile kendim için bile bir e, sağlık problemi olduğu zaman hani şu yapılsın mı yapılmasın mı diye ben de derin düşüncelere dalıyorum. Yani neredeyse istihareye yatacağım.
<laughs> <laughs> Hocam siz bile bu halde olursanız vatandaş, insanlar ne yapmaz, ne yapsın?
Sorma ne haldeyim, sorma kederdeyim.
Ah hocam. E, peki hocam şimdi şöyle şeyler de var. Aşı karşıtlığı sadece Türkiye'de değil, dünyada da hani var dediğiniz gibi. Hatta tıp hekimleri de bir araya gelip bununla ilgili açıklamalar yapıyorlar. Tüm baskılara rağmen konuşmaya çalışıyorlar falan. E, bu aşıların genetik e, kodlarımızı bozacağı, insan genetiğiyle oynayacağı, tıpkı G D O'lu gıdalar gibi insanın da genetiğinin aslında bozulacağını söyleyenler var. İşte bir haber okudum, H I V virüsüne açık hale gelecek aşı sayesinde başka virüslere daha aslında insan e, elverişli bir e, bünyeye sahip olacak diyenler var. Böyle riskleri var mı? Siz ne görüyorsunuz?
Şöyle aşı karşıtlığından birkaç kelime bahsedeyim. Ee, hakikaten böyle tamamen mantıksız olarak aşılara karşı olan, hiçbir e, şartta bunları yaptırmak istemeyen, bunları her zaman e, zararlı olarak gören e, bir kesim var. Bu Türkiye'de de var. Ama bizdekinin çok çok daha büyük e, miktarda gelişmiş ülkelerde, Amerika'da özellikle böyle aşı karşıtlığı ifade edecek e, gruplar, kesimler, e, topluluklar var. Bu doğru. Ama bir de e, şu yanlış buluyorum ben. Şimdi aşı hakkında, e, herhangi bir aşı hakkında en ufak bir olumsuz bir ifadede bulunanı da aşı karşıtı diye damgalamak şeklinde bir yaklaşım var. Son derece yanlış. Ya bu aşı dediğimiz şey bir tıbbi ürün. Hiçbir e, aşının, ilacın yüzde yüz etkili olması veya yüzde yüz zararsız olması gibi bir şey de söz konusu değil. Siz bilimsel araştırmaları, bilimsel gerçekleri, bunun altında yatan e, mantığı ortaya koyarak bile herhangi bir e, aşı ve ilaç hakkında bir e, açıklama yaptığınız zaman bu bile aşı karşıtlığı, ilaç karşıtlığı, e, modern tıp karşıtlığı gibi değerlendiriliyor. Bu aksine modern tıbba çok büyük zarar veren bir şey. Bakın başta ne dedim? İnsanları tam ve doğru bildirecek, bildirecek, bilgilendireceksin. Böyle yaptığınız zaman aşılarla, evet kardeşim bu aşıyı yapıyoruz ama bak bu aşı yüzde yüz etkili değildir. Seni korumayabilir. Onun için sen gene maskene, mesafene, işte bu salgınıyla ilgili olarak işte el temizliğine dikkat edeceksin. Gene bu aşıların işte şöyle şöyle yan etkileri, işte yüzde bir şöyle, binde bir böyle, bir milyonda bir şöyle etkileri de olabilir. Bunu da bil dediğin zaman insanlar e, bu sözlerin doğru olduğuna eminseler, söyleyen insana güveniyorlarsa hiçbir şüpheleri olmaz. Yani aşı karşıtlığı bir şey kalmaz. Bence bunun alevlenmesinde aşıları savunanların bu e, e, gereğinden fazla abartılı tepkilerinin bence çok önemli rolü olduğuna inanıyorum. E, bana bile aşı karşıtı diyenler var. Oysa ben aşıların tam aksine toplum sağlığı bakımından tıbbın en önemli elindeki silahlardan biri olduğuna inanıyorum. Ama şunu da söylüyorum. E, bütün dünyada yani toplumlara kitlesel olarak yapılacak bir uygulamanın da kesinlikle ticari en ufak bir kısmının olmaması gerektiğini söylüyorum. Yani biz aşımızı Özellikle bazılarını, stratejik, stratejik olanlarını mutlaka kendimiz üretmeliyiz. Hiçbir şirketin eline veya devletin eline bakmamalıyız. Adam şimdi diyelim ki kızamık aşısını yapmıyorum dese ne yapacaksınız? Mesela bugün birçok ilaç var. Ben bulamıyorum. Neden diye Türkiye'de çıkmıyor? İşte yapmıyorlar. Fabrika getirmiyor. Hayda buyurun. E şimdi siz güvendiğiniz bir aşıyı kendiniz elinizde değilse üretimi, aldığınız yerde bunu yapmıyorum, vermiyorum dediği zaman yapacağınız hiçbir şey yok. Öyle bir aşıyı hadi onlar yapmıyormuş ben yapayım demek bugünden yarına olacak bir iş değil. Çok ciddi bir zaman isteyen, e, altyapı isteyen, e, birikim isteyen bir olay. Onun için bakın aşılar son derece önemlidir. Toplum sağlığının en önemli koruyucu e, silahlarından biridir. Ama bunun kesinlikle ticari olmaması ve şimdi çok kullanılan bir tabirle yerli ve milli olmasını ben şart görüyorum. Aşı hakkındaki kararları da alacak olan kurulların kesinlikle endüstriyel, yani ilaç sanayiyle bir alakaları olmayan uzmanlardan seçilmesini de gene bu şartların arasında sayıyorum.
Hmm.
Bunlara siz halka söylediğiniz zaman bakın halk aşılardan kesinlikle ürkmez. Kafasında kimsenin hiçbir soru işareti olmaz. Aşı ver dediğiniz zaman insanlar gider koşa koşa yaptırır. Hatırlar mısınız bilmiyorum. on sene önceki domuz gribi salgınında Türkiye'nin aldığı domuz gribi aşıları ki fahiş fiyatla e, sattılar bütün dünyayı, onları biliyorsunuz. Yarım sent e, olan aşıları on euroya kadar sattılar. Türkiye'de kimse aşıları yaptıran çok az oldu. Bedava aşı diye sunuldu ama hiç kimse, e, yani yapanlar oldu tabii, hiç kimse diye sözü yanlış. E, yüzde on on beş e, miktarında bu aşılar yapılabildi. Geri kalanı çöpe gitti. Değil mi? O zaman hatırlarsanız gene aynı şimdiki gibi dünya çapında salgın olacak, milyonlarca insan ölecek diye e, hep e, haberler, bilgilendirilmeler yapılıyordu. Onun için aşılar karşı e, hakkında, her şey hakkında, tıbbi her olay karşısında, başka olaylar için de geçerli, tam ve doğru bilgilendirme son derece önemli. Birinin eğer çıkıp da bir e, aşı hakkında abuk subuk bir şey söylüyorsa o aksine insanları bence aşıdan soğutmaz, tam bilgili bir insanı ya bu adamın dediğine bak der. Değil mi? O, onun yanlış söylediğini, maksatlı ifade kullandığını söyler. O adamın söylediklerine zerre kadar kale almaz. Onun için aşılar hakkında tam ve doğru bilgilendirme şart. Şimdi gelelim aşılara, şimdiki korona aşılarına.